Feride! Feride uyan Feride! Gitmemiz lazım buradan Feride! Ne oldu sana böyle? Hadi gidelim Feride. Yürüyebilir misin?
Senin ne işin var burada?
Sonra anlatırım. Şimdi vakit yok, hadi.
Çantamı almam lazım. Aman Allah'ım.
Bunlar mı? Yürü çabuk.
İyi misin? Yarın başka bir doktora gideriz.
Cüneyt, neden anlamıyorsun? Doktorum çok iyi. Mesele o değil. Ya kansersem? Ne yapacağım ben? Aileme durumu nasıl anlatacağım? Mahvolurlar. Tek başıma ne yapacağım bilmiyorum.
Eylül. Tek başına değilsin. Biyopsi sonucunda iyi gelecek, güven bana. Hadi dışarı çıkalım. Hem kafanı dağıtırsın. Nereye götüreyim seni? Ha?
Dışarı çıkmak istemiyorum. Eve gitmek de istemiyorum. İçim daralıyor.
Bize gidelim o zaman.
Yok. Olmaz, ayıp olur şimdi.
Yani niye ayıp olsun ki?
Vallahi keyfim yok.
Hadi kalk. İtiraz istemiyorum. İmzalanacak birkaç bir şey var. Ben onları imzalayayım. Sen de toparlan biraz. E hadi ama. Toparlan biraz. Hadi.
Selim. Neredeyiz?
Korkma. Teyzemin evindeyiz.
Gideceğim.
Saçmalama, hiçbir yere gidemezsin.
Onu buldum. Yanımda şimdi.
E parayı hak ettin o zaman. Yalnız emin olmam lazım. Adresi ver bakayım. Tamam, sen ayarlamaları yap. Kız beni görmesin. Selim Feride'yi bulmuş. Gidip bir de kafeste görelim şu kuşu.
Diğeri de balık oltada sallanıyor. <laughs> Evine davet etti beni.
Gerçi biraz erken takıldı oltaya ama... Tabii senin oyunculuğun karşısında başka şansı yoktu.
Evet, tavsiyelerini alayım hemen.
Pekala. Zühre ile aranı iyi tutacaksın. Eve, aileye girmeni o sağlar. Feride'ye yaptığı gibi. Zühre sahip çıkmasaydı Osman onu evine almazdı hayatta. İşte sen de Zühre'ye oynayacaksın. Hep ondan yana ol, seni rakip görmesin.
Tamam.
Ha bu arada kimseye hasta olduğunu söyleme. Acındırma kendini, güçlüdür. Cüneyt zaten annesini çekip söyleyecektir.
Ya söylemezse?
Söyleyecek. O yüzden götürüyor seni eve. Onlarla paylaş, rahatla diye. Kendi böyle durumlarda ne denmesi gerektiğini pek bilmez. Ailenden falan bahset. Onlara düşkün olduğunu hep öne çıkart. Ailene ne kadar değer verdiğini görsünler. Ha, hastalığını duymalarını istemediğini özellikle belirt. Anlaştık mı?
Sence?
Hazırsan çıkalım.
Hazırım.
Sen geliyor musun kuzen?
Yok, benim biraz daha işim var, siz çıkın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bahar. Allah'ını seversen biraz dinle beni. Sana kötülük ederler diyorum.
Kemal bana kötülük edecek son insan.
Hayat boyu ikiniz mi olacaksınız? Kozanlar kabul etmez seni. O kıza yaptıklarının bin beterini yaparlar. O adam. Osman Kozan.
Anne, bana bunu neden yapıyorsun ha? Neden yapıyorsun?
Rahat bırakmazlar. Biz onlar için insan bile değiliz, ezerler.
Anne, sen de abartıyorsun ha.
Kimse ezemez bizi. Kemal buna izin vermez.
Bu ilişki bitecek.
Hayır, bitmeyecek. Ne olursa olsun hiçbir şey umurumda değil. Ben Kemal'i seviyorum.
Seçimini yaptın demek.
Ne seçimi?
Hiç mi umrunda değilim kızım ben senin? Hakkımı helal etmem. Bana şimdi bir cevap ver. Ya ben ya Kemal.
Aferin, iyi iş çıkardın.
Bulun dediniz buldum. Artık şu para mevzusunu halletsek.
EFT ile parayı hesabına yatırdım. 50 bin de fazladan koydum ha.
Neden?
50 binin karşılığında Feride'yi de alıp buradan gideceksin.
Yalvarırım anne. Böyle bir seçim yapmak zorunda bırakma beni.
Bu kadar zor mu Bahar? Sen iki günlük oğlanı mı seçiyorsun?
Ben Kemal'i bir ömürlük seviyorum.
Anne, sana ne oluyor ya? Ha, görmüyor musun ne kadar sevdiğini?
Böyle büyük büyük laflar etmek kolay tabii. Anneyim ben anne. Sizin için çırpınıyorum. Yap seçimini Bahar. Eğer o oğlanı seçersen beni silersin. Ben de seni silerim o zaman.
Anne! Seni ilk defa böyle görüyorum.
İlk defa bir şey istiyorum senden de ondan.
Yapma. Ne olursun.
Yap seçimini.
Demek bu kadar kolay vazgeçiyorsun benden. Siliyorsun beni. Peki.
Bahar. Beni bırakıyor musun?
Sen beni bıraktın anne. Hayatımda ilk defa mutlu oldum. Mutlu olma dedin.
Bahar.
Abla.
Sen gelme. Annemle kal.
Handan, iyi misin? Merak ediyorum seni Handan. İçeri gireceğim.
İyiyim bir tanem. Birazcık rahatlamak istedim. Şu bornozu uzatır mısın?
Kendin al.
Of Kemal, of!
Bahar! Bahar ne oldu? İyi misin? İyi misin? Neyin var?
Ne verdin buna?
Geçen seferki uyku haplarından.
Müptelası olacak ha. Çok güzel değil mi? Biliyorum, onu istiyorsun. İşte sana fırsat. İster al evlen, ister gönül eğlendir. Yeter ki ayak altında dolaşmasın.
Zevkle. Baş üstüne patron. Sen merak etme.
Bahar ne olursun bir şey söyle ya. Hem anlat bak rahatlarsın. Seni böyle gördükçe... Kemal mi bir şey yaptı? Bak söyle gideyim hemen bulayım istersen. Kemal değil mi? Yine ne yaptı?
Annem istemiyor.
Sevgi teyze neyi istemedi Bahar?
Kemal'i. Bir seçim yapmamı istiyor. Ya ben ya o deyip duruyor.
Giyinmemişsin hala.
Ama sen böyle yapmaya devam edersen üstümdekini de çıkaracağım, haberin olsun.
Ne oluyor sana Handan? Bu konuyu hallettiğimizi sanıyordum.
Anlaştığımız falan yok Kemal. Ya niye benden kaçıyorsun? İlk defa mı beni çıplak gördün?
Yeter.
Bence de yeter artık. Ben sana aşığım. Ya çok yalnızım diyorum. Sana çok ihtiyacım var diyorum. Ben seni çok seviyorum Kemal. Sen de beni seviyorsun da işte aklın biraz karışık.
Handan. Bak. Benim kafam karışık falan değil. Aksine hiç olmadığı kadar net. Biz seninle sadece arkadaşız. Bunu anla artık.
Feride. Bunlar çul çaput, yalan dolan ama sana aşkım doğru. Ben hep seni sevdim. İçin için yandım hep.
Bana yaptıklarından sonra beni sevdiğini söyleme. Bu sevgi değil, iğrenç bir şey. Hayatımı ne hale getirdim baksana.
Gidemezsin. Buradan ancak elimi tutarak çıkabilirsin. Şimdi söz dinle de giy şu elbiseyi.
Hey yavrum ya, nasıl ağlamak bu böyle ha? Kıyamam, şişti de gözler. Ne oldu Bahar? Ne oldu ha? Ne oldu?
Yok bir şey Nazire teyze. Özür dilerim.
Aa, sen niye özür diliyormuşsun? Niye özür diliyormuşsun sen? Ha? Hadi bir iki yudum çorbadan iç de kendine gel. Hadi.
Evet Bahar. Olmaz öyle. Yani bir iki kaşık da olsa içeceksin.
Hadi, hadi güzel kızım. Ağlama artık annem. Ne olur ağlama artık. Ay, ay.
Ablacığım. Annem de çok üzgün seni kırdığı için. Merak etme, barışırsınız.
Gerçekten bende de var. Yaşama. Ayşenur Hanım. Çıkarttın ya yeni. Gerçekten bende de var.
Efendim?
Kemal kardeşim neredesin?
Ablamlardayım. Oturuyorum Berat.
Ya bu taraflara gelebilir misin?
Gelirim de bir şey mi oldu?
Yok yok. Kötü bir şey yok da. Bahar biraz üzgün.
Hemen geliyorum. Ben gidiyorum.
Nereye ama?
İşim var Handan.
Ama ben...
Sen iyisin. Sakın kendine bir şey yapmaya kalkma, iyice uzaklaşırım senden, haberin olsun.
Aptal.
Ben bunları hiç bilmiyordum ya. Bahar'la Kemal 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Gençlik işte Nazire. Kaymış gönül.
Zühre Hanım da buraya kadar geldi ha. Allah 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 ha.
Geldi. Esti, yağdı gitti. Kızını oğlumdan uzak tut demeye gelmiş. Benim oğlum Yaza Handan'la evlenecek. Senin kızını asla kabul etmeyiz diyor bana.
Tüh.
Ne yapsaydım Nazire?
Sevgim, üzme artık kendini ne olur ya, üzme. Her şeyin bir çaresi var.
Yok Nazire. Bunun bir çaresi yok. İki cihan bir araya gelse Kemal'le Bahar'a gün yüzü yok.
Sen bu şarkıyı nereden biliyorsun?
Annemin en sevdiği şarkıdır. İlkokuldaydım. Annem sanat müziği korosuna giderdi. Beni de götürürdü. Kulak aşinalığı işte. Öyle birden geldi aklıma. Evin, ailenin sıcaklığını özlemişim. Onları hatırladım birden.
Benim de en sevdiğim şarkıdır.
Cüneyt size bu hastalık meselesinden hiç bahsetmemeliydi. Zaten bir sürü derdiniz var. Bir de ben çıktım başınıza.
Ne oluyor anne?
Yok öyle işte hüzünlendi. Ne yapsın oğlum? Kız bir başına. Öyle kolay değil, çok zor çok.
Öyle ya.
Delirmişsin sen. Seni tanıyamıyorum. Ne biçim bir insan olmuşsun sen ya? Uzak dur benden.
Sen beni hiç tanımaya çalışmadın ki. Hislerimi, duygularımı hiç umursamadın. Gözün hep yükseklerdeydi senin. Korkma. Gidelim buralardan. Arkamızda bırakalım her şeyi.
Dokunma bana. Nefret ediyorum senden. Tiksiniyorum.
Gel buraya!
Ne oldu?
Özür dile. Özür dile dedim!
Bahar, hadi gel birazcık çıkalım. Evde bunaldım ben de.
Yok, ben iyiyim böyle.
Hem Kader de sıkılmıştır belki ya. İkinizi de dolmuşla gezdiririm.
Siz kaderle çıkın. Benim yüzümden kapalı kalmayın burada. Benim canım istemiyor.
Bahar nerede?
İçeride.
Canım.
Kemal.
Kim üzdü seni böyle?
Kemal. Neden hep bir terslik oluyor ha?
Ağlama lütfen. Annen mi?
Kız nasıl?
Kemal de geldi. İçerideler.
Bana söylediklerini sana da mı söyledi? Peki korkuttum seni bu.
Hayır. Ben ayrılmam dedim zaten. Kemal. Ben senden ayrılmam. Ayrılamam ki.
Ayrılık dile bile ağır Bahar. Kimse ayıramaz bizi. Kimsenin gücü yetmez buna.
Merak ettim seni. Nasılsın? Kozan hanımları bunaltmadı umarım. <laughs>
İkisi de muhteşemler. Beni buraya getirdiğin için çok sağ ol. Çok iyi geldi.
Ne zaman gitmek istersen bırakayım seni.
O zaman şimdi çıkalım. Biraz yorgun hissediyorum kendimi.
Hadi.
Nazoş'um. Ya bir de sen konuşsan Sevgi teyzeyle. Sen ikna edersin onu.
Dinlemez ki.
E başka çaresi mi var? Ya Nazoş'um ya. Biz birbirimizi seviyoruz.
Dur be oğlum. Herkes bir yatışsın. Bakarız ondan sonra. Bahar da anasının yanına gitsin. Bahar, annen çok kötüydü bugün kızım.
Tamam.
Ben de geleyim mi?
Yok, ben tek konuşsam daha iyi olacak. Hadi Kader gidelim. Her şey için sağ ol. Görüşürüz Berat.
Görüşürüz.
Daha fazla üzülme artık. Halledeceğiz.
Ne yapacaksın sokaklarda? Senin benden başka dostun yok kızım. O pis herifi üstünden ben çekip aldım.
Sen de aynısını yapmıyor musun? Beni burada zorla tutmuyor musun?
Etraf kurt çakal kaynıyor Feride. Seni yer bitirirler, kemiğin kalmaz.
Sen benim dostumdun. Ama en büyük kötülüğü sen yaptın bana. Şimdi başkasının verdiği zarar acıtır mı sanıyorsun? Ha? Yaklaşma bana Selim. Öldürürüm seni. Çekil yolumdan.
Sen kimseye zarar veremezsin.
Veririm Selim. Umurumda bile değil. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı benim.
Neden gelmiş evimize o kadın?
Ablanın asla gelinleri olamayacağı konusunda bizi uyarmaya gelmiş. Kızım, onlar seni hiçbir zaman oğullarına layık görmeyecekler. Dün eve gelen teslimatçı vardı ya. Yanlış geldi dedim. Yalandı. Zühre Kozan bize soba göndermiş. Sus payı gibi. Geldiğinde evimiz soğuktu. Bak, daha şimdiden nasıl aşağılıyorlar. O kadın seni istemiyor. O evdeki hiç kimse de istemeyecek.
Üzüleceksin. Mutsuz olacaksın.
Onlar kim be? Ablam hepsini cebinden çıkarır. Pislikler.
Bu duyduklarına rağmen hala Kemal'le birlikte olabilecek misin?
İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile, ikimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensizliğe.
Abla. Ağlama artık ya. Vallahi dayanamıyorum.
Beni istediğin zaman arayabilirsin.
Bana acıdığın için böyle davranıyorsun.
Ya yok öyle bir şey. En kötü günlerimde sen yanımdaydın. Şimdi sıra bende. Hem sen de söylemiştin. Benimle iyi olabilmem için benim çabalamam lazım.
Ama sen de gücünün olmadığını söylemiştin.
Yanılmışım. Sevdiklerime gücüm varmış meğer. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yapmak istiyorsun ne? Heh? Bunu mu istiyorsun? Hadi yapmak istediğini yap o zaman. Beni rahat bırak.
Beni sevmeni istiyorum.
Asla. Ben Cüneyt'i seviyorum.
Hala görmüyor musun? O çok sevdiğin adam sana inanmadı. Kapının dışına koydu. Hiçbir gururun yok senin. Benimle gelmeyi kabul edene kadar buradasın Feride. Buradan çıkış yok. Bunu aklına sok!
Allah'ım ne olur yardım et.